Burada neden var diye maymunlar bakıyor. Büyük maymun burada etrafa bakıyor. O yüzden çalılıkların üstüne çıkmış.
Şempanze var.
Şempanze var burada.
Bu kayalığın üstünde bir tane geyikler var değil mi?
Zürafa. Zürafa da buradaki yemek çalıkları yemeye çalışıyor.
Bunlar dağ geyiği mi?
Diğer küçük olan burada böyle
Dokunma aması. Tamam. Bak onun boyu yetmiyor. Diğerleri yiyorlar.
boyu yetmiyor. Evet.
Zebra ailesi burada. Suya doğru mu gidiyorlar onlar?
Evet.
Aa. O domuzlar da suya gidiyorlar.
Domuzlar mı? Onlar ne anlamadım.
Hı.
Onlar domuz.
Evet, domuz ve gergedanlar da önünde. Oo, tehlikeli. Şunlara bak, kayaların üstüne yapmışlar. Felaket, onlara takılmamaları lazım.
Evet. Ve filler.
Fil ailesi yırtıcılara karşı sanki buradaki otoburları koruyor değil mi?
Evet.
Fil ailesi çok kalabalık.
Arkalarım.
Su kaç yani bak. Hey, yavruyu araya almışlar.
<laughs>
Evet. Başka su içmeye gelenler kimler? Aa, ördekler var. Hey.
Filler de suya giriyor.
Hey, karınca yiyen var burada bir tane. Bu çimenlerin içinde karınca yiyen karınca mı arıyor? Susamuru var bir tane.
Bu da iyi.
Evet, gel. Oo. Burada buffalo mu bu? Evet.
Baba ya.
Oo, bu kayalıkta kurtlar var. Dokunma, ısırırlar seni. Ay, yavruya bak.
Acı.
Burada şey mi? Hayvanat bahçesinin müdürünün evi galiba bu mantar ev.
Hı hı.
Oo, sörfe gidiyormuş o da.
<laughs>
Eşi de kitap okuyor. Ne güzel hayvanat bahçesi yapmışlar kendilerine. Evleri de güzelmiş. Oo, kaplanlar burada. Yırtıcılar. Oo, aslan ailesi burada. Galiba suya gitmek için kararlaştırıyorlar. Gidelim mi diye. Çünkü şimdi suyun başında çok lezzetli hayvanlar var onlar için. Çok tehlikeli bunlar. Oo, pumalar da burada. Ayılar ve çakallar da sırayı bekliyor.
Çakallar burada bakın.
Hey, çakallar yoksa develere mi saldıracak? Kaktüslerin arasında develer var.
Develer kaktüslerin arasında dikkat etmesi gerek.
Oo, evet. Bu tam bir mozaik oldu ya.
Burada hayvan.
Ya safari arabası var. Kimleri gezdirecek o? Hey, ayıya bak, ağacı çıkmış.
Ayı nerede? Oo.
Sen koymadın mı onu, nasıl unuttun? Hani nerede diyorsun?
Ben koydum.
Ay, bunun babası nerede? Annesi nerede? Tek kalmış burada.
Geyik ona nasıl tatlı şey.
Tamam. Evet, güzel yaptınız.
Bakalım mı videoyu izleyelim. Tada!